Yani Hazel gelene kadar burada duracağız gibi görünüyor. Susup oturarak pek zaman geçiremeyiz gibi. Belki burada sıkılmamak için kendimizi tanıtabiliriz. Ne dersin? Pekala, ben başlıyorum o zaman. Adım Lucas, on beş yaşındayım. Doğum günüm yirmi bir Şubat. Gerçi doğum günlerini pek umursamam. Ama arkadaşlarımı bunun için heyecanlı görmek hoşuma gidiyor. En sevdiğim rengi soruyorsun demek. Bilmem ki. Hiç düşünmedim. Yeşil güzel gibi sanki. Sen de sever misin yeşil rengini? <laughs> Bunu duymak güzel. Resim yapmayı severim. Hatta küçük çocuklara bu konuda eğitim veriyorum. Bakma yaşımın küçük olduğuna, başarılı bir çizerimdir. Yanımdaki izin nasıl olduğunu mu soruyorsun? Bunu insanlara anlatmayı pek tercih etmiyorum. Ailem ile ilgili özel bir mesele. Daha yakın olursak anlatırım. Pekala. Benim daha söyleyecek bir şeyim kalmadı. Hadi şimdi sen tanıt kendini. Tabii ya, her zaman olduğu gibi sen haklısın. Tamam, belki harika birisi olduğum söylenemez ama yine de beni dışlayıp böylece ekebileceğin anlamına gelmezdi. <laughs> Ben mi abartıyorum? Benden korktuğunu söyleyen sen iken şimdi bana abarttığımı mı söylüyorsun? Merak etme, öfke problemlerimin olması insanları yediğim anlamına falan gelmiyor. Ama en başta hata bendeydi. Ben bile kendimi kabul edip sevememişken başka insanların beni kabul edip sevmesini bekledim. Belki bana kendimi sevmeyi öğretir diyordum ancak belli ki yanılmışım. Yoluma bir daha çıkma. Seni ne arkadaşlarımın ne de benim yanımda görmek istiyorum.
Onun çok iyi oldu lan. Oha.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
<laughs> Çok bu güzel oldu bu arada. Yeminim bu sefer çok güzel oldu bu arada. Son, ama son sahne çok güzel oldu hakikaten. Sen hakikaten şey bile tehdit yani tehditkar gibi konuşuyorsun aslında. Mal ya.
Bu arada Mia eee, senin Discord'u bulamadık biz de.
He.
Onu bir atarsan yorumlara çok iyi olur.
<laughs> Oy oy yorumda yorumlara.
Vallahi bulamadım lan.
Bakayım.
Aa, burada.
Bak var. Ne nerede? Eee.
So, it looks like we'll be stuck here until Hazel arrives. It doesn't look like we'll be able to spend much time just sitting around. Maybe we could interest ourselves so we don't get bored here. What do you say? Okay, I'll start then. My name's Lucas. I am fifteen years old. My birthday is February twenty-first. Although I don't really care about our birthdays. But I love seeing my friends excited about it. Of course, you're right, as always. Okay, maybe I'm not a great person, but that still doesn't mean you can just ignore me and ditch me. <laughs> Am I exaggerating?
Bok gibi oldu.
You're the one who said you were afraid of me. And now you're telling me I'm exaggerating? Don't worry, just because I have anger issues doesn't mean I eat people.
Vaa! Mia abla inşallah e, yaptığım e, bu seslendirmeyi beğenirsin. İlk seslendirmem, e, bir de yorum atmıştım.
Beğenmeyecek.
E, bir sıkıntı çıkmazsa inşallah gelir diye.
Beğenmeyecek.
Sıkıntı çıktı ama gene de geliyor. E, olsun.
Tekrar çıkacak.
Ne diyorsun oğlum sen arkada bir şey konuşma kendi kendine. İnşallah beğenirsin, ne diyeyim. İlk kez yaptım.
Beğenmeyecek.
Ya sen ne diyorsun ya?
Beğenmeyecek.
Sen var ya senin götün.
<laughs> Ya o olur.
Şey bu arada kendi kanalımın şeyini sağ üstte bırakıyorum. Gidip izlersin Mia abla videonun tam halini atarsam. Aa bu arada sesimi sesimi beğenmezsen e, gidip ana kanaldan da gerçek sesimi, orijinal sesimi de duyabilirsin.
Lütfen.
Mia abla sesleniyorum sana buradan.
Şaka yapma.
Ya sen
<laughs> Ya bir
ciddi bir şey konuşuyoruz şurada ya.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Cem.